Sen güvenden yanasın. Sen istikrardan yanasın. Sen onurlu duruştan yanasın. Sen aydınlık bir gelecekten yanasın. Büyük düşün. İşimiz hizmet, gücümüz millet. Gücümüz sensin Kırşehir. Sevdamız sen. Durmak yok, yola devam. Durmak yok, hizmete devam. Her şey Kırşehir için. Her şey Türkiye için. Beraber yürüdük biz bu yollarda. Beraber ıslandık yağan yağmurda. Şimdi dinlediğim tüm şarkılarda bana her şey sizi hatırlatıyor. Her şey Kırşehir için. Her şey Türkiye için. Sen Akçakentlisin, büyük düşün. Sen Akpınarlısın, büyük düşün. Sen Boztepelisin, büyük düşün. Sen Çiçek Dağlısın, büyük düşün. Sen Kamanlısın, büyük düşün. Sen Mucurlusun, büyük düşün. Sen Kırşehirlisin, büyük düşün. Sen Kırşehir'sin, büyük düşün. Sen Türkiye'sin, büyük düşün.